Merhaba arkadaşlar. Şahane hayatımda güzel bir bölümü geride bıraktık. Ee, biliyorsunuz Caner'in babası geldi ve oğlunun nerede olduğunu araştırıyor. Hmm. Ama henüz bir bilgiye ulaşamadı ama didikliyor. Onur kendini ele vermek üzere diye düşünüyorum. Aynı zamanda Şebnem de o şekilde. Geçen hafta biliyorsunuz Onur'a cesedi yok etmesi için yardım etmişti. Ee, şimdilik e, şüphelen şüpheler yok ama yavaş yavaş şüphelenmeye de başladılar. Hmm, işte bu şekildeydi. Haftaya bakalım ne olacak, ne bitecek. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz de Şahane Hayat'ın dizisini seviyorsanız videomu beğenip yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.